Arkadaşlar hepinize yeniden merhaba. Öncelikli olarak kanalıma hoş geldiniz. Beni Instagram hesabımdan takip edenlerin bildiği üzere geçtiğimiz günlerde römorku devirmiştim, balya yüklü. Şu an ekrana koyarım büyük ihtimalle paylaştığım hikayeleri falan. Nasıl devirdiğimize gelecek olursak da balyaları ataçmanla yüklediğimiz için ağır olduklarını fark edemedim. Eğimli bir yerden geçerken de makaslardan esnediği gibi devrildi. Tabi sadece devrildiğiyle de kalmadı. Kasanın şaseye bağlantı parçasını koparttı arkadaşlar. O koptuğu için de bütün yük lifte biniyor. Aynı şekilde lifti de kopartıyor. İşte ertesi gün lifti söktüm. Aldığım yere geri gönderdim. Sonradan alıp taktığım bir liftti o. O yapılmış, şu anda geldi. Bakın hemen burada. Bu videoda bunu boyayıp yerine takacağız. Ondan sonra kasa yerinden çıktığı için buradaki elektrik tesisatı falan kopmuş. Bunları yeniden çekeceğiz elektrik tesisatını. Bir de o kopan parça diyordum ya. O da şu oluyor arkadaşlar. Yani şu kalınlıktaki parçayı koparttı artık, düşünün. İlçeye inip bunu yerine kaynak ettireceğim. Dönüşte de dayımlar kum istemişti. Kum yükleyip köye geri geleceğiz. Yapacaklarımız bu şekilde. Hazırsanız videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, lifti de güzelce boyayıp yerine taktım. Aynı şekilde elektrik bağlantılarını falan da hallettim. Bir tek o parçayı kaynattırmak kaldı. Da onun öncesinde şurada bir römorku güzelce yıkayalım diyorum. Temiz temiz orada kaynak etsin.
Vallahi parlattık arkadaşlar ya. Lifti de kırmızıya boyadık, şu an tam bir uyum içerisinde. <laughs> Bu arada şunlar da şu parça kırık olduğu için spanzetlerle bağlamıştık. Kaynak yapmaya götürdüğüm zaman çıkartacağım onları. Kaynak yapmaya da bizim Ersin amcamız var. Öyle bu tip işlerde uzmanlaşmış biri. Daha önce bu romorkada birkaç işlem yaptı. Mesela bu kafa bozulmuştu. Bu kafayı yeniden yağlı sistem yaptık onunla birlikte. Aynı şekilde ilk aldığımız yıl neden eğildi bilmiyoruz ama şu dingil yamulmuştu arkadaşlar. Bakın alt kısmına düzeltip yeniden bir parça kaynak ettik. Yani böyle sıkıntılar oldukça benim yapamayacağım sağ olsun yardımcı oluyor. Şimdi yine bunun kaynağı için de oraya gidiyoruz. Hadi bakalım. Evet Ersin amca.
Fatih nasıl başardın bunu Fatih?
Valla ben de anlayamadım. Balya yüklüydü. Balya yüklü devrildiği zaman bu kırılması normal mi? O kalınlık parçanın.
Demek ki kastığı için kırmış Fatih. Senin canın sağ olsun.
İşte önde de çatal var aslında. O çataldan da çıkmaması lazım. Oldu bir kere.
Senin canın sağ olsun Fatih.
Aynen öyle. Onu aldım Ersin amca, sıfır bu parçayı.
Tamam.
Onu kesip geleyim mi oraya?
Tamam, yanaş sen geri doğru Fatih.
Tamam.
Eline koluna sağlık her şey için.
Teşviklerine rağmen Fatih.
Teşekkür ediyorum.
150 liramı kurtardım Fatih.
<laughs> Teşekkür ederim. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz. <laughs> Sağ ol, Allah razı olsun. Evet arkadaşlar, römorkumuz tamamdır. Şimdi gidip kumumuzu yükleyelim. Köye doğru hareket edelim artık. Aa, sakin, sakin, sakin evladım. Abi nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Çok şükür iyidir. Ne var ne yok?
Ama çalışmaya devam.
<laughs> Kolay gelsin. Görüşemiyoruz bu aralar.
6.
Ali abi sen ne yapıyorsun?
6 metre küp at bunu.
Niye kışkırtıyorsun insanları?
6'ya at bunu.
Ne yapıyorsun hayırdır?
Yarış yapacağız şimdi.
<laughs> Ya Ali abi.
Bunu 6'ya at, bana 2 at.
Ali abi lütfen. <laughs> Baskı balata ne durumda?
Baskı balata yaptılar diyorlar, kullanıcı hatası.
Kullanıcı hatası diyorlar.
Evet.
Bak. Yani baskı balatada bir sıkıntı yok değil mi?
Demiyorlar ki
İçeride bir parça kırmıştı.
balata şey kırdı sadece. Göbeği dağıttı. Balatalar bitmedi. Göbeği kırdı.
Göbeği dağıttı ve buna kullanıcı hatası dediler.
Aynen. Onu boş ver.
Hay arkadaş ya.
Şimdi kullanıcı hatası diyor. Jantta kırıklık var. Bir aydan beri bekliyoruz. Daha gelecek.
Hı hı.
Garanti onaylandı ama yollamıyorlar.
Vallahi yazık abi, ne diyeyim ki. Oo. Gel abicim gel. Burası boş.
Ali abi, sormayı unuttum. Ne kadar masrafı oldu? 10.500 lira. Tamam abi. Kendine iyi bak abi. Görüşürüz. <laughs> Nereye atsın da. Geliyor musun? Bir Şavşat'a gideceğim ben. Mazot alacağım abi. Görüşürüz orada. Aa, yemedi. Arkadaşlar romork şu an isyanlarda. <laughs> Daha yeni yapıldım diye bir salın beni ya. Yani yapar yapmaz en ağır yükün altına soktuk. Ali abi pis takıldı peşime. <laughs> Ama yüklerde şimdi çok dengesizlik var. Ben de var 4 metreküp kum. <laughs> Ama yüklediler 2 metreküp. Şu an beni geçmesi lazım. Ha, bu kısımda yokuş yani. %15'e yakın bir eğim var. Yani %12, %15 değil de %12 falan eğim olur rahat. Haydi Ali abi. <laughs> O değil de bu hararet niye böyle yokuşa yokuşa gidiyor? Önceden hiç gitmezdi. Hava da sıcak kabul ediyorum ama daha çıktığımız 5 dakika olmadı. Neyse biraz düşük, bir vites düşük gideyim. Zorlandı sanırım. Hem Ali abi de yetişsin bize. Acelemiz yok arkadaşlar. Şimdi şuradan ilçeye sapalım. Mazotumuz yok. Mazot işi olmasaydı buradan çevre yolundan direkt köye kadar devam edecektim ama mazot işi bozdu vallahi arkadaşlar. Hararetim çıkıyor Ali abi. Nedendi?
Peşine gelir mi ondan korktu yetişecek diye.
<laughs> Evet arkadaşlar, 2700 liralık olduk. Yani şu mazot fiyatları gerçekten hiç normal değil. Yani birinin bu işe dur demesi lazım. Yani bir depo halen depomda tam bitmemişti. Tam 2700 lira mazot aldım. Yani bu mazotla da taş çatlasın adam akıllı 2 gün anca çalışır bu traktör. Yani ne diyelim ki.
Evet, radyatörümüzü de temizledik. Bakalım tekrardan hararete kalkacak mı? Zannetmiyorum. Orada bazı noktaları pislik tıkamıştı tamamen. O yüzden öyle hararet, yani hararet yapmadı da arkadaşlar. Yaklaştı diyelim şu kırmızı çizgiye. Normalde hiç gelmiyordu o kısma. Çayır falan biçtik o kadar. O zamandan beri de hiç temizlik vesaire yapmadık radyatörlere. Hemen belli etti kendini. Evet, sonunda geldik köye. Şimdi buradan ta şu aşağıya kadar geri geri gideceğiz arkadaşlar da şu direkten sonraki kısım bayağı bir dik. Biraz dikkatli olmam gerekiyor. Şu direğe sıfır gelirsem eğer rahat bir şekilde dönerim diye düşünüyorum. Hay Allah. Azıcık ileri esnemem lazım. Traktörü çekti birazcık. Çok dar ya. Sıfıra sıfır geçiyoruz ya. Şuraya baksanıza. Geçtik. Geçtik geçtik.
Evet arkadaşlar, bu işi de başarıyla <laughs> tamamladık. Ya bugünlük benden bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir diyelim. Videoyu beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.